Yenilmezler. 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 <laughs> Ya Türkçe çok güzel ha. Yenilmezler falan. Yenilmezler yeni film. Geçen hafta bitirdik. Burada şöyle bir durum var. Şimdi bana her gün yüzlerce mesaj atıyorlar, atıyorlar. Atmasınlar, atsınlar. Hoş, aralarında çok tatlı şeyler de var. Yani neyse, her gün böyle sayısız mesaj geliyor ve bu mesajların içinde çok ciddi bir bölüm. Abi spoiler versene. Arkadaşlar siz manyak mısınız? Böyle bir şey olabilir mi? Niye kendinize böyle bir haksızlık yapıyorsunuz ki? Sinema salonuna girip o filme şaşırma şansınızı değerlendirsenize. Yok spoiler peşinde koşayım, yok filmle ilgili bize bir şeyler söylesene falanla filanla bu film izleme keyfinizi bence ezmeyin. Gidin sinemada seyredin filmi. Film hakkında bir şey demiyorum. Yani dememem gerektiği için demiyorum. Ama ben bizzat sinemada izleyeceğim. Heyecanla ve sabırsızlıkla bekliyorum diyeyim. Bak şimdi Tony'nin eli var ya. <laughs> Sen benimle Avengers Infinity War için konuşmak istedin. Ama ben sana bu konuda bir şey söyleyemem. Söyleyemem. Ya söylememeliyim. Ya benim işimin gerekliliği işim hakkında konuşmamak. Vay işte bu Fight Club'ın birinci kuralı, Fight Club hakkında konuşmamak. Evet, böyle bir şey var ama Infinity War yayınlansın. Sonsuzluk Savaşı yayınlansın. Sinemada izleyelim. Acayip güzel film. Bak film hakkında konuştum yine ya. Oo, şimdi 1 milyon tane telefon gelecek.